Bir cismin kütlesiyle ağırlığı aynı mıdır? Serbest bıraktığımız cisimler neden yere düşer? Bu videoda kütle çekim kuvveti, kütlenin özellikleri, ağırlığın özellikleri ve kütle ile ağırlık arasındaki farklar yer almaktadır. Kütle çekim kuvveti evrendeki gök cisimlerinin uyguladıkları çekim kuvvetidir. Mıknatısla cisimlerin temas etmeden hareket ettirilmesi gibi kütle çekim kuvveti de temas gerektirmeyen bir kuvvettir. Gök cisimlerinin kütlesi arttıkça çekim kuvveti de artar. Örneğin Güneş sisteminin en büyük gezegeni olan Jüpiter'in kütle çekim kuvveti Dünya'nın kütle çekim kuvvetinden daha büyüktür. Cisimler arasındaki uzaklık arttıkça kütle çekim kuvveti azalır. Dünya ile Ay arasındaki çekim kuvveti fazlayken Dünya ile Mars arasındaki çekim kuvveti daha azdır. Üzerinde yaşadığımız Dünya'nın kütle çekim kuvvetine yerçekimi kuvveti denir. Yerçekimi kuvvetinin yönü her zaman Dünya'nın merkezine doğrudur. Yani Dünya cisimleri merkezine doğru çeker. Serbest bıraktığımız bir cismin yere düşme nedeni yerçekimi kuvvetidir. Ancak yerçekimi kuvveti Dünya'nın her yerinde aynı değildir. Yerçekimi kuvveti bulunduğumuz konumun Dünya'nın merkezine olan uzaklığına göre değişir. Dünya'nın merkezinden uzaklaştıkça yerçekimi kuvveti azalır. Bildiğiniz gibi Dünya'nın şekli geoittir. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkin. Ekvatorun merkeze uzaklığı altı bin üç yüz yetmiş sekiz kilometre, kutupların merkeze uzaklığı ise altı bin üç yüz elli altı kilometredir. Yani kutuplar Dünya'nın merkezine ekvatora göre daha yakındır. Bu nedenle Dünya'nın kuzey ve güney kutbunda yerçekimi kuvveti daha büyüktür. Dünya'nın ortasından geçtiği kabul edilen ekvator bölgesinde ise yerçekimi kuvveti daha küçüktür. Kutuplara doğru gidildikçe yerçekimi artarken, ekvatora doğru gidildikçe yerçekimi azalır. Dünya'nın merkezinde ise yerçekimi sıfırdır. Aynı nedenle deniz seviyesi merkeze yakın olduğu için yerçekimi kuvveti deniz seviyesinde büyüktür. Deniz seviyesinden yükseldikçe merkezden uzaklaşıldığından yerçekimi kuvveti azalır. Örneğin bir dağa tırmandıkça yerçekimi azalırken, dağdan iniş yaparken yerçekimi artar. Maddelerin ortak özelliklerinden biri olan kütle küçük m harfiyle gösterilir ve değişmeyen madde miktarı olarak tanımlanır. Bir cismin kütlesi evrenin her yerinde aynıdır. Örneğin bir kilogram kütleli bir çanta Dünya'da da, Ay'da da, Mars gezegeninde de bir kilogram kütleye sahiptir. Cisimlerin kütleleri eşit kollu terazi ile ölçülür. En çok kullanılan kütle birimleri gram, kilogram ve tondur.
Ağırlık çoğu zaman kütleyle karıştırılan bir kavramdır. Büyük G harfiyle gösterilen ağırlık bir cisme etki eden yerçekimi kuvvetidir. Bir cismin ağırlığı bulunduğu yere göre, yani konumuna göre değişir. Ağırlık yerçekimi kuvvetine bağlı olduğu için dünyanın kutuplarında fazla, ekvator bölgesinde ise azdır. Yani bir cismin ağırlığı kutup bölgesinde ölçüldüğünde büyük, ekvator bölgesinde ölçüldüğünde ise küçük çıkar. Bu nedenle kutup bölgelerine doğru gidildikçe cismin ağırlığı artarken, ekvatora doğru gidildikçe cismin ağırlığı azalır. Kısa bir mola. Kanalda yer alan içerikleri faydalı buluyorsanız abone olup bildirimleri açmayı ve videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir cismin ağırlığı deniz seviyesinde ölçüldüğünde fazlayken, aynı cismin ağırlığı deniz seviyesinden daha yüksek bir yerde ölçüldüğünde küçük çıkar. Cisimlerin ağırlıkları dinamometre adı verilen araçlarla ölçülür. Günlük yaşamda bir tür dinamometre olan el kantarı, baskül, dijital terazi ile de ağırlık ölçümü yapılabilir. Ağırlık birimi çok önemli bir fizikçi olan Isaac Newton'un isminden dolayı Newton'dur ve büyük N harfiyle gösterilir. Dünyada bir kilogram kütleli bir cisme etki eden yerçekimi kuvveti dokuz virgül seksen bir Newton'dur. Ancak hesaplamalarda işlem kolaylığı olması için on Newton olarak kabul edilebilir. Bir cismin ağırlığını hesaplamak için kütlesiyle yerçekimi kuvveti yani on çarpılır. Örneğin bir kilogram kütleli bir cismin ağırlığı on Newton'dur. Kütlesi on iki kilogram olan bir cismin ağırlığı ise yüz yirmi Newton'dur. Daha önce belirtildiği gibi kütle ile ağırlık çok karıştırılan kavramlardır ancak birbirinden oldukça farklı özelliklere sahiptir. Kütle değişmeyen madde miktarı iken ağırlık cismin kütlesine etki eden yerçekimi kuvvetidir. Kütle küçük m harfiyle gösterilir, ağırlık ise büyük G harfiyle gösterilir. Kütle için kullanılan yaygın birimler gram, kilogramdır. Ağırlık için kullanılan en yaygın birim ise Newton'dur. Bir cismin kütlesi evrende her yerde aynıdır. Aynı cismin ağırlığı ise bulunduğu yere göre değişir. Kütleyi ölçmek için eşit kollu terazi kullanılırken ağırlığı ölçmek için dinamometre kullanılır. Cisimlerin kütlelerini ifade ederken sadece sayısal değer belirtilir. Örneğin yirmi kilogram. Ağırlık bir kuvvet olduğu için hem sayısal hem de yön ile ifade edilir. Örneğin yirmi Newton dünyanın merkezine doğru ya da yirmi Newton güney yönünde gibi.
Uzayda da kütle çekim kuvveti vardır ancak dünyadan uzaklaştıkça yer çekimi kuvveti azalır. Dünyanın yerçekimi kuvveti sayesinde yapay uydular dünyanın etrafında dolanırken göktaşlarının dünyaya düşme nedeni de yine yerçekimi kuvvetidir. Dünyanın uydusu Ay, dünyadan küçük olduğu için yerçekimi kuvveti de küçüktür. Dünyadaki bir cismin ağırlığı Ay'da altı kat daha az ölçülür. Örneğin dünyada ağırlığı altmış Newton olan bir cismin Ay'daki ağırlığı altı kat az, yani on Newton'dır. Şimdi farklı cisimlerin dünyadaki ve Ay'daki kütle ile ağırlık bilgileri verilen bir tabloda boşlukları dolduralım. A cisminin dünyadaki kütlesi üç kilogram. Kütle her yerde aynı olduğu için Ay'daki kütle de yine üç kilogram olur. Cismin dünyadaki ağırlığını bulmak için kütle on ile çarpılır, yani otuz Newton'dır. Ay'daki ağırlık altı kat az olacağı için otuz altıya bölünür ve Ay'daki ağırlık beş Newton bulunur. B cisminin dünyadaki ağırlığı yüz yirmi Newton. Dünyadaki kütleyi bulmak için yüz yirmi ona bölünür. Dünyadaki kütle on iki kilogramdır. Kütle her yerde aynı olduğundan Ay'daki kütle de on iki kilogramdır. Ay'daki ağırlığı bulmak için dünyadaki ağırlık altıya bölünür. Ay'daki ağırlık yirmi Newton'dır. C cisminin Ay'daki kütlesi altı kilogram. Kütle her yerde aynı olduğu için dünyadaki kütle de altı kilogramdır. Dünyadaki ağırlığı bulmak için kütle on ile çarpılır. Dünyadaki ağırlık altmış Newton'dır. Ay'daki ağırlığı bulmak için dünyadaki ağırlık altıya bölünür. Ay'daki ağırlık on Newton bulunur. D cisminin Ay'daki ağırlığı otuz Newton. Dünyadaki ağırlık altı kat fazla olacağı için otuz ile altı çarpılır. Dünyadaki ağırlık yüz seksen Newton'dır. Dünyadaki kütleyi bulmak için ağırlık yani yüz seksen ona bölünür. Dünyadaki kütle on sekiz kilogramdır. Kütle her yerde aynı olduğu için Ay'daki kütle de on sekiz kilogramdır. Dünyanın farklı bölgelerinde aynı cismin ağırlığı farklı ölçülür. Çünkü ağırlık yer çekimine bağlıdır. Şekilde dünyanın farklı bölgelerindeki K, L, M cisimleri gösterilmiş. K, L, M cisimlerinin kütleleri birbirine eşit. Daha önce belirtildiği gibi dünyanın kutuplarında yer çekimi fazla, ekvatorda ise azdır. Yerçekiminin fazla olduğu yerde ağırlık da fazladır. Yerçekiminin az olduğu yerde ağırlık da azdır. Bu nedenle kutupta bulunan K cisminin ağırlığı en büyük, ekvatorda bulunan M cisminin ağırlığı en küçüktür. Cisimlerin ağırlıkları büyükten küçüğe doğru K, L, M şeklinde sıralanır.
Dünyada cisimlerin deniz seviyesine uzaklığına göre ağırlıkları değişir. Çünkü ağırlık yerçekimine bağlıdır. Şekilde bir dağ üzerinde farklı yerlerde P, R, S cisimleri verilmiş. P, R, S cisimlerinin kütleleri eşit. Bilindiği gibi deniz seviyesinde yer çekimi fazladır. Deniz seviyesinden yükseğe çıkıldıkça yer çekimi azalır. Ağırlık yer çekimine bağlı olduğu için yer çekiminin fazla olduğu yerde büyük, yer çekiminin az olduğu yerde küçüktür. P cismi deniz seviyesine en yakın olduğu için ağırlığı en büyük. S cismi deniz seviyesinden en yüksekte olduğu için ağırlığı en küçüktür. Cisimlerin ağırlıkları büyükten küçüğe doğru P, R, S şeklinde sıralanır.